Şimdi üst geçitler şekilde yapıldı. Şimdi üst geçitlerin çok verimli çalıştığını düşünmüyorum. Ben de 7 Eylül Mahallesi'nde oturuyorum. Yani gelip geçerken bulvardan genelde yürümeyi tercih ederim. AYDIN içinde. Üst geçitleri kullanıyorum. Ama üst geçitlerin yani mutlaka ya bir tarafı çalışıyor veya bir bölümü çalışıyor. Ya inişi ya çıkışı çalışıyor. Yani rantabl bir şekilde bir geçişimde yani 4 merdivenin de aynı anda çalıştığına hiç denk gelmedim. Hatta zaten bir tanesi o kazadan sonra 8 ay atıl kalmıştı. Şimdi bir kalite problemi bir şey varsa bunların şartnamesi nasıl yapıldı onları incelemek lazım. Eğer şartnamede bir sorumlu bir suçlu varsa, yani kalitesiyle alakalı bir şey varsa o noktadan düzeltmek lazım. Ha onlarda bir problem yoksa o zaman bakım sisteminde bir arıza var. Bu bakımla alakalı ekibi kuvvetlendirip, yani çünkü burada umuma açık bir yerde, yani siz bir normal küçük bir apartmanda veya bir alışveriş merkezindeki bir yürüyen merdivenden bahsetmiyorsunuz. Dış ortama açık, yani yağmura, suya açık bir yürüyen merdivenden bahsediyorsunuz. Bundan dolayı bunun özelliklerinin yani sahra tipi tabir edilen askeri tabirle dış ortama açık bir özellikte olması lazım.
Bir de yaşlılar ve özürlüler geliyor ama çalıştığını görmedim.
Asansörler de aynı şekilde, yani bazen çalışıyor bazen çalışmıyor. Yani o özürler için asansörler düşünmüş ama onlar da aynı problem yani. Hani o asansörlerde ve yürüyen merdivenlerde bir bakım problemi göze çarpıyor. Bu da belediyemizin bu noktalara gereken değeri vermediğinin göstergelerinden birisi yapılan.